Braum'a karşı da iyi. Haritadaki gezme avantajı Rakan'da birazcık daha fazla.
Zinza ve Karma ile beraber gezebilir dediğin gibi.
Hı hı. Evet ama sanki No Name'in seçim yasaklama birazcık daha gözüme iyi geldi.
Urgot.
Urgot'u bir kafamda canlandıramıyorum ama yani Aatrox'u görüp takım kompozisyonunu görüp seçtiğine göre takım için daha iyi olacağını düşünüyorum. İşte, işte şunu bahsediyorum Tankut.
Sangrot seviyor böyle şeyler oynamayı.
Orada dördüncü seçimden Rakan alsanız belki No Name ekibi üst koridorda kör bir şekilde Urgot'u seçmezdi.
Hı hı.
Yani burada birazcık daha No Name işine yaradı diyebilirim. Yani Atat'ın bir önceki oyundan Braum performansını görmüştük. Tekrar alabilme olasılığına karşı bence son seçimi Phoenix ekibi Aatrox'u ya da farklı bir şampiyonu bırakabilirdi. No Name ekibi bence istediği şampiyonları tekrar aldı ama Phoenix ekibi de hiç e, korkul yani korkulmayacak bir seçim yasaklama yok. Birazcık geri döndüler. Şu an Volibear'da.
Derekil Intern orada karşılaşabilir. Kesin gagalarda bakarsa Sangrot da geliyor oraya.
Evet. Oo. Kapatıyorlar, kapatıyorlar. Bu bir ve birde Volibear birazcık daha tehlikeli ve çaldı.
Cold Memo. Derekil dürttü. Almayı başardı Derekil. Interen yalnız Derekil'in üzerine gidecek ama evet dediğim gibi Sangrot gelmeyi başardı.
O Urgot da burada. Aa!
Yalnız Inter bir anda kendini kötü pozisyona çıkartabilir.
Çekti. <laughs>
Sangrot'un harita takibiyle beraber.
Ve üst tarafa da bir baskın geliyor.
Derekil'le sen geldin kardeşim, ben de geleceğim. De yalnız Cehennem Prangası'nın istediği gibi kullanmadı Çiraşi.
Q'su var Volibear'ın.
Doğrudan rakibinin üzerine gidecek, arka tarafına bıraktı.
Sıçratması lazım, sıçratması lazım. Yapma.
Burada ikinci skoru da alacak Derekil. Sıçrasını kullanmadı Çiraşi.
Yakalayamadım şu alt koridordaki takasları. Oo bir dakika, bir dakika, bir dakika.
O koridorda iyi bir Cehennem Prangası kullanımı ama dediğim gibi Sangrot burada altıncı seviye.
altıncı seviye. Ultiye sıçra lazım, ultiye sıçra lazım.
Çiraşi istediği gibi bir hasar vurabilirse ultiyle bitirebilir ama Çirashi'nin sıçrası mevcut. Az önce atmamıştı, Sangrot kovalamaya devam ediyor. O sıçra ulti takası olacak mı? Çirashi'den iyi bir sıçra. Devamında ölümden beter Sangrot'un hakkını verdi. Safir de geldi, bir düz vurdu.
O bir tane <laughs> bir kalkan, bir asist alayım ya gelmişken.
<laughs> Asist almak için.
Objektifte ikide iki yapıyor No Name ekibi. İlk eşyadan e, omurga kıran mı kasıyor? Sanırsam omurga.
O Swarm biraz önde yakalandı. Buz yanı tutmadı ama Zarif uçla beraber soğuk hızı batmayı başardı. İşlik topunu da tutturmayı başardı Finox. Hayalini açan bir Kaysa var.
Hayalet.
Bakalım burada hasarları yetecek mi? Ön tarafta atat vurmaya devam ediyor. Yıldırım patlamasını kullandı Tokas.
Koldlama geliyor.
Cold Memo gelene kadar burada skor çıkacak mı diye bakıyorum ama hayır. Cold Memo'dan bir mantığın içindeki alev atatı vurmaya devam edecek. Atat düşmedi. Finox da hala düşmedi. Tokas dört kişi içerisinde o Finox skorunu almayı başardı.
Oldu. <laughs> Skor aldı. Nasıl ya?
Cold Memo geldi ama ne yaptı etti Tokas hayaletini, sıçrasını, her şeyi basıp dört kişi içerisinde aldı o skoru.
Yani dört v bir pozisyonda en son Cold Memo. Bir dakika konuşamayacağım galiba. Üst tarafta da bir şey oluyor. Kule altı görebiliriz.
Cehennem prangasını kullandı Çiraş'i kendini uzaklaştırmak için kule altına girebilirler. Çiraşi de oradan ultisini aktifleştirecek. Terekil de burada yardımcı pozisyonda. Yalnız iyi bir anlaşma olmadı. Çiraşi üst tarafının üstünde hasar tutmaya devam ediyor.
Ulti.
Ölümden beter tuttu. Ufak bir anlaşmazlık olsa Sangrot Terekil arasında skor almayı başardı ultisiyle Sangrot. Terekil'in tam atladığı yerden Sangrot <laughs> çekip öte tarafı aldı ama bir bu tarafta keselim.
Evet. <laughs> bu, bu, bu tarafta. <laughs>
Veren şu an bir avantaja sahip. Finox'ta ise sadece iki tane uzun kılıç var çizmenin yanı sıra.
Yani şu an o yalnız
Safir koridorda duruyor ama
sanırsam bağlantı sorunu.
bir bağlantı sorunu mu? Evet.
Evet, oo.
No Name Akimi bu ejderi de istiyorlar ama evet e,
Cold Memo daha önce geliyor yalnız. Safir'in buraya gelme imkanı yok şu aşamada.
eşya avantajı da olduğu için
Sadece bir kayıp çift var elinde, evet.
birazcık daha tehlikeli diyebiliriz. Buraya oynamak istiyor No Name. Hiç bırakmıyorlar. Orianna da ittikten sonra burada savaş yapmak istiyorlar ama riskli olabilir.
Sangrot'un ışınlanı yok. Üst koridorların ışınlanı yok.
Oo, güzel dürtme.
Oo.
Tabii Karma'nın tehlikeli olduğu dakikalar ilk eşya bitirdikten sonra burada söz sahibi oluyor.
Mantra içindeki alev.
iki bin can, hızlı girmeleri lazım buraya.
Dediğin gibi No Name buraya oynamak isteyecek. bin iki yüz can yalnız almayı başaracaklar mı diye bakıyorum. İnternette kalıyor. Ön tarafta çok fazla hasar aldı. Atat kapı gibisiyle beraber hasar tutmaya çalışacak. Yalnız sersemletmeyi başardılar. Meydanda yükleri birikiyor. Swarm çok fazla hasar var üzerinde.
Düşmüyor.
Direktli sıçrayla üzerine gidecek. Şimdi almayı başardı ilk skoru. Finox.
Urgot nereden çıktı?
Sangrot buraya yürüyerek geldi. Yalnız ölümden beter tutmadı.
Aa, çok yakın.
Sangrot yürüye yürüye gelmişti bu pozisyona. Işınlanı bekleme süresinde iki yüz koridorunda. Günün sonunda Phoenix ejderi almayı başarıyor. Bir skor vererek.
Evet yani
İşte kurçuklarını alacak Derekil'le Sangrot. Yalnız Cold Memo da burada. Burayı oynamak isteyebilirler.
yine dört ve iki. O Rakan.
Seri cazibeyi kullandı. Çok iyi bir burada Zarif uçuş kule altında yakaladılar. Tuokaz'ın üzerine Finox'tan agresif bir sıçra, düzelteyim ulti.
Son vuruş.
Son bir düz vuruş yeterli olacak.
Ka kaçtı.
Tuokaz yine kaçmayı başardı.
Nasıl ya? Bakalım Burak'a bir şey gelecek mi?
Ya Atat'ı kule altında deneyebilirler ama sıçrası tutuşturu var.
Orianna ışınlanı var. Orianna ışınlanı var.
Dediğim gibi Cold, e, Safir'in ışınlanı var. Burayı oynamak isteyebilir. İyi bir sıçra kullanım geldi Atat'ın ama dört kişi üzerindeyken kaçabilecek çok bir yeri yok gibi Atat'ın.
Çok zor.
Ya o pozisyonda sıçra artı ölümcül dürtüyü kullandı Finox. Yaklaşmayı da başardı ama son bir düz vuruş gelmedi.
Evet, o bence e, muazzam bir geri dönüş olurdu. Özellikle yani Kai'Sa son vuruş yapabilse. O yine bir oyun.
O Tuokaz burada yalnız arka tarafa gelen bir ışından var ama Tuokaz o tepeden uzaklaşıp yine Finox'a vurmaya devam ediyor.
Yine dörde bir.
Yine dörde bir pozisyon ama bu sefer mantra içindeki alev zarif uçuş yapabileceği bir şey yok. Yalnız bu tarafta da Shirashi'yi üç kişi kesiyorlar.
Yapma.
sıfır dört sıfıra geldi. Bir kule altı oyunu izleyebiliriz. Dediğim gibi Safir'in üzerine doğrudan giden bir Interen var.
Sıçrası var.
Üçüncü vuruşta zıplatmayı başardı.
O çok güzel kapattı.
Finox hemen ölümcül dürtüyle geldi.
Çok güzel kapattı.
Skor Interen'e gidiyor yalnız. İkinci skor almayı başardı Interen. Şimdi üst koridordaki ilk kuleyi alacaklar. Bakıyorum öte tarafta ejderini alan bir No Name var. Buna karşılık bir kuleyle cevap verecek Phoenix. İkinci kuleye de vurmaya başlayacak.
Nem karşısında ne alıyor?
Şimdi ejderi alacaklar ama orta koridordaki kuleyi aldılar.
Ejder orta taraftan ikinci kule.
Şimdi
Alt taraftan gidersek gene bakıyorum.
o kuleyi de alır. Sangrot'un hasarı yeterli. Daha yine vurmaya başlamış ama.
Evet yine bu.
Oo.
Oo. Ne diyor?
Fahri ile beraber.
Tabii altı tane kurtçuk da gidince burayı belki oynayabilir. Urgot'la beraber.
O yalnız Cehennem Prangası'nı kullandı Çiraşi ama Sangrot sabaha kadar tanklar bu kuleyi.
Evet.
Bu kuleyi de alacaklar.
Çok zor.
Şimdi bir hemen bir matematik.
<laughs>
Phoenix iki kule aldı üst taraftan. Altınlar da gelirken o üst koridor altın farkına bak. Boş ver matematiği, al bunu.
Ben ben bak ben bakmıyorum. Bıraktım. Bıraktım.
Yani dört bin yüz altın farkı dakika on yedide. Yani neredeyse Sangrot'un açtığı altın farkı.
O buraya oynamak istiyorlar. Bir dakika.
Dengi buraya oynamak isteyecekler. Swarm ön tarafta kovalamaya devam ediyor. Arka tarafa gelen iki tane ışınlan.
Sıçratmaları lazım.
Sangrot geldi şimdi Safir de gelecek. Swarm'un burada seri cazibeyi kullanması lazım.
Kaçıyor Swarm.
Kaç Rakan! Ama kaçamayacak, gittiği yerde sersemletildi.
Atat da yanında altı bin can te tek başına Tuokaz'ın hasar bile yetebilir.
altı bin can. Interen giremiyor. dört bin.
Baron Pit'ini bırak, o nehir girişinden geçemiyorlar. iki bin, bin dört yüz, bin üç yüz gitti.
Ve gitti. Çok kolay bir baron.
Sangrot'la Atat ya de, de, şey demiştin erken aşamada. Tuokaz'a nasıl ulaşacaklar? Tuokaz'a uğraşmayı bırak. <laughs> Nehre giremiyor Atat'la Sangrot koruma gibi bekliyor nehir girişinde.
Evet. Bodyguardlar.
Bu Atat'tan iyi yanadı.
Yoksa buradaki inhibitörü bırakacaklar gibi.
İmparator Kulesi'nde dediğin gibi baron güçlendirmeli minyonlar ve altı içlik kurçundan gelen hiçlik keneleriyle beraber vurmaya başladılar. Zaten tek başına minyonlar burada görevi üstleniyor. Öte tarafta Sangrot İmparator Kulesi'ni tek başına aldı.
O üste gitmiş.
Çiraş'ı zor dakikalar yaşıyor. İki seviye geride. Ve Sangrot'un da hasarı epey yüksek.
Girip gidiyor.
Orta tarafta dört kişi orta koridor İmparator İmparator'unu alırken Sangrot tek başına aldı neredeyse bu İmparator'u. İki İmparator'le baron güçlendirmesini yine hani ekmekle sıyırır gibi tabağa her şeyi aldılar vadide.
Çok uzadı.
üç bin altında avantaj elde ettiler. Bu baronla beraber on bin altına ulaştı.
Evet.
O yalnız Internal Arcade bu oyun iyi bir Freljord karşılaması Atat ve Tuokaz'a mantra içindeki alevleri iyi hasar verdi Cold Memo. O ışık topu tuttu. Buraya oynayabilir ultisi de doğrudan rakibin üzerine gidecek Yıldırım patlamasını kullandı Tuokaz.
İyi girmek istiyor. Swarm geliyor, Swarm geliyor.
Finox çok iyi bir zarf uçuş geldi buraya kadar altında aldı. Yalnız Tuokaz düştü. Devamında Atat da düştü. Bir anda tetiğe bastı Phoenix. O Kaysa'nın suikastçiliğini çok iyi kullandı ama Sangrot hiç oralı değil.
O Urgot.
Siz savaşın abi, ben iyi bir törümü alırım.
beş kişi geliyor.
İmparator Kulesi'ni de alırım. Bakalım hasar yetecek mi?
beş kişi geliyor.
Çok fazla İmparator'a vuruyor. Oralı olmayıp İmparator alabilir tek başına. Bir düz vuruş yeterli olacak. Onu da aldı Sangrot.
Yetti. <laughs>
Cehennem prangası üzerine Swarm'a vurmaya devam ediyor yalnız. Biraz daha vurabilse.
Bunu yapmayı seviyor. <laughs>
Bunu Sangrot bak dün Lynch'in hangi karşılaşmasını hatırlamıyorum. İzleyiciler chatten söylerler. Aynısı oldu. <laughs> Darius oynuyordu.
Evet, evet.
Takımındaki herkes düştü. Bu sefer sadece iki kişi düştü.
Evet, Phoenix ekibinin bir şey yapması lazım. O Zeri'nin büyüleri yokken ooo çok güzel oraya ulti.
O yalnız çok iyi bir şok dalgası geldi devamında Swarm. Zarif uçuyor arka taraf Tuokaz'ı tuttu. Tuokaz'ı kita kontrol sokmayı başarsalar da internete vuracak.
İnteren düştü.
Atat cehennem prangasında etkilendi, onu düşürmeyi başaracaklar ama Çiraşi'nin burada ultisine tutabileceği bir hasar yok.
Çok zor.
ikide iki yapan bir Tuokaz var. Dakika yirmi dörtte No Name seride iki sıfır öne geçiyor. Trix bu takım artık mesaj veriyor.
yirmi dört kırk beş.